Efendim merhabalar, ben Mehmet Usta. Bugün sizlere gerçek şambali tatlısı nasıl yapılır bunun tarifini vereceğiz. Sizler de yaptığınız zaman gerçekten pişman olmayacağınız bir tarif. Buyurun yapım aşamasına.
Tarifimize ilk başta şerbetimizi hazırlamakla başlıyoruz. Bizim bu tarifte hazırlamış olduğumuz şerbet altı su bardağı toz şeker, altı su bardağı su ilave edip iki üç damla limon sıktıktan sonra kaynamaya başlayan şerbetimizi kenara alıp soğumasını bekliyoruz. Ayrıyeten diğer işlemler için de arkadaşlar güzel bir leğenin içerisine beş su bardağı irmiği kattıktan sonra içerisine bir su bardağı normal su bardağın toz şeker ilave edip bir paket karbonat ilave edip bunu güzel bir şekilde karıştırmamız lazım. Tarifimizdeki açıklama bölümünde tüm detaylarıyla birlikte yine yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şekilde de görüktüğü gibi karbonat ve toz şeker ve irmiği güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra iki bardaktan bir parmak eksik süt ilave ediyoruz. Bu sütü de ilave ettikten sonra tekrardan yeniden karıştırmamız lazım. Güzel bir şekilde sütü ve irmiği birbirine yedirmemiz lazım ki güzel bir sonuç elde edelim. Bazı arkadaşlar bu karışımdan sonra bir gün bekletiyorlar. Bazıları ise hemen fırına sürüyorlar. Bizler bekletme gereği duymadık. İster baklava tepsisinde, isterseniz normal cam tepsilerde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bizler cam tepsi tercih ettik. Tepsimizin dibini hafiften yağladıktan sonra çok az bir şey, bir yemek kaşığına yakın pekmeziniz var ise pekmezinizi sulandırıp hafiften dibine az bir şey yaydıktan sonra elinizle güzel bir şekilde tepsinizin dibini pekmezle bulandırın. Ondan sonra yapmış olduğumuz harcımızı güzel bir şekilde tepsimizin içerisine aktarıp elimizden düzeltelim.
Kalan pekmezli suyumuzu hafiften elimizin yardımıyla üzerine serpersek renk bakımından çok güzel olacaktır. Sizler de yaptığınız zaman bunun faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız farklı ve güzel lezzetli tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olursunuz. Ayrıca arkadaşlar kanalımızı ziyaret ederseniz sizler için çok faydalı bilgiler ve tariflerle karşılaşacağınızdan emin olabilirsiniz. Gerçekten kanalımızda çok güzel tarifler var. Sizler için elimizden gelen bütün güzellikleri hazırlamaya çalışıyoruz. Pişman olmayacağınız tarifler bunlar arkadaşlar. Tamamen buradaki işlem ise arkadaşlar çizgi çekmemiz, yani porsiyonlara ayırmamız. Odur ki hafiften bir iz vermemiz. Tamamen spatulamızı dibine kadar batırmaya gerek yok. Şekil vermeniz yeterlidir. Bu aşamada ise yer fıstığınız varsa yer fıstıklarını kabuksuz olaraktan üzerine diziyoruz. Hafiften parmağımızla bastırdıktan sonra bütün fıstıklarımızı gelişi güzel dizdikten sonra yavaş yavaş fırına sürmeye hazır bu arkadaşlar. Bu işlem de bittikten sonra bunu doğruca fırına gönderiyoruz. Fırınımızı daha önceden on dakika önceden ısıtmamız lazım ki güzel bir sonuç elde edelim. Fırınımızın pişme derecesi yüz seksen derecede, yirmi beş ile kırk derece kırk dakika arasında pişiyor arkadaşlar. Sizin fırınınız nasılsa. Bizim fırınımızda otuz beş dakikada pişti. Bir on beş dakika piştikten sonra çıkarıp bir bıçak yardımıyla iz bıraktığımız yerlerden hafiften üzerinden geçmemiz lazım ki şerbeti güzel bir şekilde çeksin diye. Şekilde görüktüğü gibi şambali tatlımız fırından çıktı. Çıkar çıkmaz şambali tatlımız sıcak, şerbetimiz ılık olarak üzerine şerbetimizi döküyoruz. Şimdiden yiyenlere afiyet olsun, yapanların eline sağlık. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bu tarifi denediğiniz zaman arkadaşlar pişman olmayacağınız bir tarif. Yorumlar kısmında nasıl olduğunu ve nasıl bir sonuç aldığınızı yazarsanız bizleri sevindirirsiniz. Dilerseniz yanında kaymak da ikram edebilirsiniz. Bizler yanında kaymak vardı. Kaymak gerçekten çok güzel yakışıyor arkadaşlar.
Şekilde görüktüğü gibi bakın kabarması, yumuşak olması, lezzeti on numara. Sizler de bu şekilde sunum yaparsanız çok güzel beğeniler alacaksınızdır. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şerbetini verdikten sonra bir gün beklettikten sonra servis yaptık. Sizler de bu şekilde yaparsanız güzel bir sonuç elde edersiniz.